Hititler konusunda bilim alanında neler yapıldı?
Ha sonra peki.
Bir küçük ufuk turu atalım.
Buyurun hocam. Buyurun hocam. Tamam buyurun. Buyurun.
Şu ezber var ya, efendim Hititlerin dili Hint-Ari diliydi. Dolayısıyla ırkı da Hint-Ari ırkı.
Evet.
Bu ezber hep mi vardı yoksa ne zaman başladı bu ezber diye baktığımız zaman Hititlerle ilgili 1898'de yayınlanmış bir kitap, Konder'in Hititlerin Dilleri, Hititler ve Onların Dilleri kitabı 1898. Ön sözü şöyle başlıyor. 1887'de ben diyor Altay Hieroglifleri ve Hitit Yazıtları diye bir kitap yayınladım diyor. Küçük cilt bir kitap yayınladım diyor. Ve orada Hitit yazılarının Altay hieroglifi olduğunu söylüyor. Yani Hitit yazısı Altaylardan gelme bir yazı diyor. Ve 1898'de yayınladığı bu kitabında da Hititler ve Türkleri karşılaştırmalı olarak inceliyor. Savunduğu görüş Hitit dil yazısı ve dili Türk işidir.
Türkçedir. Yani Hititler Türktür diyor.
Budur. Bu. Demek ki bugünün ezberi hep var değilmiş, değil mi tarihte? Sonradan çıkmış. Ne zaman çıkmış? Neden çıkmış acaba, değil mi?
Hı hı.
Alman emperyalizmi, Alman topraklarının kendi halkını besleyemeyecek durumda olduğunu ve bu nedenle Almanların Almanya dışında koloniler oluşturması gerektiğini kuramlaştırmıştır. Alman emperyalizminin yayılmasında gerekçe olarak ileri sürülmüştür yaşam alanı şey. Ne yapıyor? Yaşam alanı arıyoruz. Niye? Bizim topraklarımız yeterli değil nüfusumuzu beslemeye demişlerdir. Gerçekten de Almanya'nın büyük nüfusu Amerika'ya göç etmiştir. Öyle ki Amerika'nın 1910'larda nüfusunun %51'i Alman, ana dili Almanca olan insanlardan oluşuyordu. O kadara kadar. Daha sonra Almanlar Çarlık Rusyası'nda da yerleşimler, yani Alman yerleşimleri yaptılar. 1898'de Almanya ile 2. Abdülhamit, Kaiser Wilhelm'le 2. Abdülhamit arasında başlayan ilişkilerde Almanya'nın gündeminde Anadolu'nun özellikle de İskenderun ve çevresinin Alman yerleşimi haline getirilmesi planı vardı. Yani Alman emperyalizmi ta 1890'lardan itibaren Türkiye'yi hem ekonomik sömürge olarak görmüş hem de emperyalist bir yerleşim. Ya Almanlar gelecek nüfus öbek öbek ve yerleşecekler Anadolu'ya. Peki bunun sizce bu yerleşimin gerekçesi ne olabilir? Değil mi? İşte Hititler meselesi ne Almanların duyduğu özel ilgi, çünkü Hititoloji yani Hitit bilimi dediğiniz zaman o Hitit'i kendi konusu olarak benimsemiş bilim adamlarının büyük bir yüzdesinin Alman olduğunu görmemizin nedeni budur. Çünkü Alman emperyalisti Anadolu'yu kendi yerleşimi alanı olarak görüyor, yerleşebileceği bir alan olarak görüyor, yurt edinebileceği bir alan olarak görüyor. Türk yurdu olarak görmüyor. İşte bunun da bir takım bahanelere ve kuramlara dayandırılması lazım. Yani Anadolu'daki Alman varlığının, öyle değil mi?
Kuşkusuz.
Şimdi işte o zaman sahiplenme ne üzerinden yapılacak? Tarih üzerinden yapılacak. 1902 yılında Norveçli bir bilim adamı, bu kitap önemlidir. Hitit konusunu merak edenler için. Kerem, Tanrıların Vatanı Anadolu, Remzi Kitabevi. Bendeki artık parçalanmış, kusura bakmasın hiç kimse. Norveçli doğu bilimci Knutson'un daha 1902'lerde öne sürüp bilim çevrelerinin alayları karşısında vazgeçmek zorunda kaldığı tez, Hititçe bir Hint-Avrupa dilidir teziydi. 1902'de bu tezi ileri sürenle alay edilmişti. Kimler tarafından? Bütün bilim adamları toplanıp kahkahalarla gülmüşler. Hititçe bir Hint-Avrupa dilidir diyen adama.
Ya nereden nereye getirmişler işi yani.
Bir adım önce de Türkçeydi Hititçe. Gördük.
Verin verin arkadaş. Hocam gözlüğünüzü de verelim bu arada düşürmüşler.
Şimdi efendim teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar.
Şimdi 1887'de bilim adamı kitap yazıyor ki Hitit yazısı Altaylardan ve Hititler Altaylı.
Aynı bilim adamı 1898'de tekrar Hitit dili Türkçedir.
Türk diyor yani.
Türktür diyor.
Hititler Türktür diyor.
1902'de bir Norveçli bilim adamı var olan bu yargıya itiraz edip hayır Hitit dili Hint-Avrupa dilidir dediğinde bütün bilim adamları tarafından alay ediliyor. Peki ne yapıyor adam, ısrar ediyor mu tezinde? Vallahi billahi tamam, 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 tamam. Geri aldım tezimi diyor. Yani savunmayı sürdüremiyor.
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler. Daha sonra 1915 yılında Alman Doğu Masası'nda görevli, bu şu demek, Alman istihbaratçısı, Çekoslovakyalı ama Alman ordusunda görevli, Alman istihbaratçısı Hrozny, 1915 yılında İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde Çanakkale Savaşı zamanında okudum Hitit yazılarını.
Tam da Çanakkale Savaşı zamanı.
Hitit yazıları Indo-Cermen dilindedir diyor. Yani Hint-Avrupa dilinin bir de Cermen kolu dadır diyor yani.
Bu arada da Anadolu'daki Türkler Çanakkale cephesinde ölüyorlar.
Aynen.
Yani Anadolu boşalıyor bir yandan da.
Evet, aynen. Burada bakın, tabii 24 Kasım 1915'te Berlin'de Ön Asya Kurumu üyeleri önünde Hititlerin dili yapısı ve Indo-Cermen dil ailesinden oluşu başlıklı bir sunumda bulunuyor. Yani biliyoruz ki savaş kazanılsa Almanlar, Alman İmparatorluğu Anadolu'ya Alman yerleştirecek. Bunu biliyoruz. Planlarında bu.
Peki hocam bir şey söyleyebilir miyim?
İşte 1915'te savaşın ilk yılında Alman Doğu Masası'nda görevli bir Çekoslovak bilim adamı Hrozny diyor ki Hititçe Indo-Cermen, yani Hint Avrupa dillerinin üstelik de Alman ırkına konuştuğu dilindendir diyor. Dolayısıyla Hititleri ne yapmaya çalışıyor? Alman yapmaya çalışıyor.
Alman yapmaya çalışıyor. Peki 1915 bu.
Evet.
Şu hayatın olağan akışına aykırı olmaz sanırım. Şöyle bir tez yani.
Hı hı.
Şu an aklıma geldi.
Hı.
Sevgili İsmet Görgülü Hoca, tarihçi, çok değerli Türkiye'nin tarihçilerinden bir kitabı vardır, onu biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Çanakkale bir günde biterdi diye.
Evet.
Yani Alman komutanların Çanakkale Savaşı'nı bilerek ve isteyerek özellikle uzattıklarına dair ki bugün de genel bir kanı var o konuda.
Çok önemli bir kitap. Evet. Yani kendilerine saldıracak olan kuvvetleri Türkiye'nin üstüne çekmek.
Evet. Çekmek ve kendi cephelerini rahatlatmak.
Kendisini rahatlatacak.
Şimdi ben bir tane daha ekleyebilir miyim buna? Bir diğer taraftan da biraz evvel söyledim.
Buyurun.
Bizim Mehmetlerimiz, Ahmetlerimiz Anadolu'daki Şehit oluyorlar Çanakkale'de.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla orada bir boşluk oluşuyor. Bunların 1915 sonrası gelip yerleşmek isteyecekleri topraklarda.
Tabii. Evet. Tabii.
Yani aynı tarihte çünkü bu çalışmalar başlamış ve yani aynı zamanda bu işe de yarıyor olabilir mi?
Olabilir.
Yani orada hem Çanakkale'si hem kendi cephelerini rahatlatıyorlar hem de gelip bir müddet sonra Almanları taşıyacakları coğrafyadaki Türkleri de seyreltmiş oluyorlar.
Seyreliyor coğrafya.
Müthiş plan. Ama ATATÜRK var tabii yine orada.
Anadolu o kadar nüfusu seyreldi ki savaşlarda ATATÜRK çağrı yaptı. Dünyadaki bütün Türkler gelsin buraya diye.
Evet.
Onu ayrıca işleyeceğiz.
Tamam. Güzel konu.
Kadın ve çocuktan ibaret kaldı Anadolu. Toprağa işleyecek insan yok. Onu ayrıca işleriz.
Herkes şehit.
Şimdi dolayısıyla göç alabilir bir toprak haline geldi Anadolu savaş sonunda. Şimdi demek ki Anadolu'ya Alman toplulukları yerleştirmeyi zaten planlamış olan Alman emperyalizminin adamları 1915'te Hitit, yani Anadolu'nun en eski uygarlığı olan Hitit uygarlığını kuranlar Almandı diyorlar. Yani Indo-Cermendi. Yani Avrupalı ama Avrupalı'nın da Cermen kanadı, yani tam Alman işte.
Kanadı.
Şimdi bu Hrozny'nin bu çalışmasına bütün dünyaya işte okundu, Hititçe okundu olarak reklam edildi. Fakat İsviçreli bilim adamı Emil Forrer dedi ki yok öyle bir şey. Neden yok? Çünkü ben de okudum o Hitit yazılarını, ben de çözdüm. Benim bildiğim kadarıyla diyor, yani benim gördüğüm kadarıyla Hitit yazılarında en az 7-8 değişik dil var. Bir tane değil diyor. Nedir onlar diyorlar. Bakalım burada 71 sayfa 71'de. Evet. Emil Forrer Boğazköy yazılarında 8 dil ayrımı, <laughs> dil makalesi bir karmaşıklığı esaslı biçimde incelemekteydi. 8 dil. Bu küçük fakat içerik bakımından çok yüklü yazı şu noktayı saptayarak başlar. Boğazköy metinlerinin topluca gözden geçirilmesi bunlarda en az 8 dil kullanılmış olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Bunlar Sümerce, Akatça ve şimdiye kadar Hititçe diye adlandırılan fakat Nezce denilmesi daha doğru olan dil ve eski Hintçe, Harrice, Proto-Hattice, bu çok önemli, Proto-Hattice ve Luvice ve Balayca'dır demiş. Şimdi O zaman ne oluyor? Hrozny'nin 1915'te ben okudum bu dil Indo-German dedi.
Hı hı. Hı hı.
1919'da değil mi? İsviçreli bilim adamı çıktı. Dedi ki orada 8 ayrı dil var. Bunlardan bir tanesi sadece Hititçe. Hattice de var orada diyor. Hitit ve Hatti ayrımı ilk kez böyle dile getiriliyor. Şöyle, Proto-Hatti demek Hititlerden önceki Hititler demek. Onların dili de asla Hint-Avrupalı değil. Bakın burada Forer'ın tanıtladığı bazı Boğazköy metinlerinde Hint-Avrupalı olmayan bir dilin de kullanılmış bulunması ve bunun da hep Hat dili, Hattice diye nitelendirilmesiydi. Evet, o halde Hatti Avrupalı fatihlerin değil, Proto-Hattilerin adıydı. Yani burada şunu söylüyor. Teoriye göre,
Hı hı.
yani varsayıma Avrupalıların Indo-Ari ırkçı varsayımlar üreten film insanlarının varsayımı bir Hint-Ari bir ırk var. Bu ırkın ana yurdu meçhul. Yani Hazar'ın kuzeyi de olabilir, Asya'nın göbeği de olabilir, Türkistan'ın güneyi de olabilir, Doğu Avrupa'da olabilir.
Adından da belli değil mi hocam zaten? Mesela Funda Ateş Hanım demiş ki Hitit, Indo, Germen. Patlıcan da koysunlar türlü olsun demiş.
Türlü.
Ya böyle bir şey olabilir yani.
Evet.
Biz neyiz mesela? Türküz.
Evet.
Siz nesiniz diyoruz adamlara. Biz diyor ki Hitit, Indo, Germeniz biz.
Evet.
Yani
O şu demek. Hindistan'da uygarlık kuran Arilerin torunuyuz.
gibi yani işte.
Yani Indo-Ari demek Hindistan uygarlığını cebe koydum diyor yani.
Koydum demek. Hepsi yani.
Evet.
Karışık. Bütün hepsi benim.
Evet. Şimdi burada Anadolu'da Hatti denilen bir halk yaşarmış. Hitit denilenler ise Anadolu'ya Hattilerin üzerine gelip egemenlik kuran Ari ırktan olan insanlara da Hitit deniyormuş. Fakat Hattiler o kadar uygar insanlarmış ki İşgalci Hititler, İndo-Ari olanlar, barbar kalıyor onların yanında. O kadara kadar ileriler Anadolu'daki Türk bitişimli, eklemli dil konuşan Hatti halkı. Onların uygarlığı içinde eriyorlar. Her şeylerini benimsiyorlar. Kendi adları Nesa olduğu halde biz de Hetayız diyorlar. Hattiyiz diyorlar. Dolayısıyla bilim adamlarından karışıklığı oradan kaynaklanıyor.
Hı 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 hı.
Yani bu gelenlerin asıl kendi kendilerine verdikleri ad Nesalılar olduğu halde yazılarda hiç pek fazla Nesalı lafı görmeyince hepsini Hatti zannediyor bilim adamları. Fakat öyle olmadığı bir yazıtta ortaya çıkıyor. Yani bu Nesalıların işgal ettikleri Hatti halkını, kültürünü ve uygarlığını benimseyip onların içinde eridikleri ortaya çıkıyor. Yani tespitler bu. Şimdi burada Hitit dilinin Hint-Ari, Indo-Cermen vesaire olduğu iddialarına karşı çıkan bir başka bilim adamı var. O şeye de karşı çıkıyor. Emil Forrer'e de karşı çıkıyor. O da onun makalesi de Hitit dili, Maurice Bloomfield, Journal of American Oriental Society, işte Amerikan Doğu Cemiyeti'nin dergisi 1921'de yayınlanıyor. Bu makale, Maurice Bloomfield'in bu makalesi Hitit Language, Hitit dili konulu ve bu makalede Hititlerin asla Hint-Ari dili kullanmadıklarını savunuyor. Kimi eleştiriyor? Rosny'i eleştiriyor. Kimi eleştiriyor? Emil Forrer'ı eleştiriyor. Yani şunu burada göstermek istiyorum. Bugünün ezberi olan Hititler Hint-Ari dili kullanırlardı. Hint-Ari ırkındandılar ezberi. Yoktu ta 1948'lere kadar. 1948'de Helmut Thomas Brossard adlı Alman Alman. Belleten'de 1948 Temmuz 1948'de yayınlanan yazısı Karatepe'de bulunan Finike Hitit iki dilli yazıtları. Başlığı bu. Bu Helmut Brossart, Karatepe'yi kazan arkeolog. Orada Hitit kalıtları, taş anıtlar, şunu bunu buluyor. Bir yazının tam okunabilmesi için iki dilli metine ihtiyaç duyuluyor.
Hı hı.
Biri bilinen, öbürü bilinmeyen iki dilde ise o yazıt. O zaman bilinmeyen dili bilinen dilden çıkarsamak mümkün hale geliyor.
Hı hı.
İşte belli bir dilin tam çözümü söz konusu ise, amaçlanıyorsa arkeologlar habire iki dilli bir metin arıyorlar. Yani biri Hitit dilinde, öbürü bilinen başka bir dilde olan iki dilli bir şey.
Bu
İşte
bulmuş yani.
Karatepe'de eliyle koymuş gibi buluyor. Fenike yazılı, bilinen Fenike yazılı bir metin ve yanı sıra tam böyle altıda değil, yanı sıra Hitit çivi yazıları bulunuyor.
Altında
1947'de güz aylarında yapılan kazılarda. Şimdi bunun anlatıyor burada. Nasıl ettim, nasıl buldum anlatıyor. Burada çok ilginç. Borset'in savunduğu şey, valla ben diyor Finike yazıtı bilmiyorum. Finike dili bilmiyorum.
ama
Artı Hitit yazılarında bir kişi adının 5 ayrı yazılışı var. Allah Allah. Yani bu nasıl bir şey? Söyleyeyim size. Mesela Ahmet yazılışı bu. Şunların 5'i de Ahmet anlamına geliyormuş.
bir dakika hocam gösteriyor.
Yani Ahmet'in 5 ayrı yazılışı varmış.
Buna rağmen çözmüş. Böyle bir çözmek mümkün değil.
İmkansız. İmkansız ya.
Yani bir dil düşünün ki <laughs> o dilde bir sözcüğün birbirinden tamamen farklı 5 ayrı yazılışı bulunsun ve bir dilci de onu okumuş olsun. Böyle bir şeyin imkanı yoktur. Ama işte anlatıyor, böyleydi okudum diye. Bu okumalarında kendisine yardımcısını rüyaları çok eşlik etmiş. <laughs> Bossert'in kafasına takılan bir soruyu yardımcısıyla konuşuyor ediyor. Yardımcısı gece rüyasında onun çözümünü görüyor ve ertesi sabah Bossert'e diyor ki hocam o harf şöyle okunur diyor. Nerede? Ben rüyamda gördüm. Ciddi ciddi bunlar anlatılmakta burada.
Rüyamda gördüm diyor.
Evet.
O da alıp kabul mü ediyor bunu?
Çözülmüş işte diyorlar yani. Şimdi böyle saçma sapan şeyler söz konusu. Bakın, Hitit yazılarında diyelim ki 10.000 sözcük var.
Hı hı.
Bunların buldukları, bu Hint tarihi sözcüğü dedikleri sözcüklerin sayısı 30'u geçmez. Bunların mantığına göre Selçuklu İmparatorluğu İran Hint-Ari ırkından olmalı. Çünkü Selçuklu'nun dili de yazılarında sürekli %90 Farsça var. Dolayısıyla İranlı, yani 1000 yıl sonraki kazılarda Selçuklu yapıtı bulunduğunda bunlar İranlı mı denecek o zaman bu kafayla. Osmanlı yazıtlarının da %80 oranında Arapça sözcük var. 1000 yıl sonra birileri kazıp, değil mi?
Bulsa.
Osmanlı yazılarını bulsalar, İstanbul'da Araplar yaşıyormuş mu diyecekler yani. Bu kafayla öyle denecek. Dolayısıyla Hitit yazılarında ve okunan sözlerinin içinde Hint Ari dile benzeyen, Sanskritçe'ye benzeyen 5-10 tane sözcük buldun diye sen onları Ari yapamazsın.
Hı hı.
Irkını belirleyemezsin oradan diyoruz.
Hı hı.
Ama belirliyorlar. İşte bugün kabul görmüş olan şey budur. Bundan ibarettir. On binlerce sözcüğün bulunduğu Hitit dilinde 10, 15, 20 tane Hint Arilerin diline benzer, aynı da değil, benzer sözcük buluyorsunuz.
Hititler Ariymiş, Hint Arilermiş, Turani değilmiş, Türk değilmiş diyorsunuz. Ben buna film insanlığı adını veriyorum. Fakat maalesef akademik camiada profesörüm, doktorum, ordinaryusum diyen en az 2 milyon dünya üzerinde akademisyen bunu böylece ezberine almış durumda.
Yani adamın
Hititler deyince hemen Pavlov'un şartlı refleksi gibi Hint-Ari lafını duyuyoruz. Yasaklanmış olan Twitter şeyde Wikipedia'da böyle geçer. Hint-Ari.
Peki hocam yani bu ordinarüsler, işte profesörler, mesela Lale Gürman demiş ki Almanları anlamak çok zor değil ama Ordinarius Profesör Ekrem Akurgal'ı anlamak imkansız. O da Hititleri Almanların atası, dillerini Almanca olarak kabul ediyor.
Yani
Şimdi kişi önemli değil de ordinarius olmasına da gerek yok. Birinin ben rüyamda gördüm bu böyledir dediğine inanıyorlar mı ya? Hocam böyle anlatıyor bu adam.
rüyasında görmüş işte. Yardımcısı. Kendisi de değil.
Yardımcısı rüyasında görmüş çözümünü ve çözüm bu diyor ve bu
Görüyor ve çözümlüyor. Evet. Ya bu makaleyi bulsunlar, okusunlar bizim çocuklarımız. İnternetten rahatlıkla indirilebilen bir makale. Şöyle tekrar söyleyeyim. Belleten'de bunu bulacaklar. Bossert'in 1948 Belleten yazısı. Şöyle tekrar koyalım. Bu yazıda akla ziyan açıklamalar var ve 1948'de yapılan bu açıklama bütün bilim adamlarının ve bilim dünyasının Hititleri Indo-Ari kabul etmesinin temeli de bu yazıdır. Bu. Şimdi bunu da geçelim. Nasıl bilim dünyası kabul etti? Buyurun işte Hititler, Orta Doğu Teknik Üniversitesi yayını, değil mi? Hititler, editör İlker Koç. Burada bakın direkt sayfa 2. Bir Hint-Avrupa dili olduğunu dünyaya duyurdu. Kim? Knudson. Hrozny 1915. Bu dilin Hint-Avrupa dili ailesinin bir üyesi olduğu tezi doğruladı. Devam. Hikaye aynı. Hitit dili Hint-Avrupa dili ailesinin bilinen en eski üyesidir'e gitti. Ondan sonra da Hititler Türk değildir. Hint-Ari'dir, Avrupalıdırlara gidiyor.
adım adım.
Adım adım. Bu. Hititolog Sedat Alp'in de kitabı bu doğrultuda.